Kız diyor ki, bak suyu sev, alalım mı? Çok susadım ve kadın bağırıyor, suya bak, su bir nokta elli. Bir müşteri gelir, biraz su içer ve hayır tatlım, sokaktan bu şeyleri almayalım, der ve kız arkadaşı, ama çok susadım, hadi gidelim lütfen. Yaklaşıyor ve diyor ki, hanımefendi, su istiyorum lütfen ve diyor ki, sadece bir tane ister misiniz? Rodrigo mu? Ve müşteri diyor ki, teşekkürler bayan. Ve erkek arkadaşına sordu, aşkım onu tanıyor musun? Cevap verdi, o sadece komşu sevgisi ve satıcı, bu doğru, ben komşuyum, benim adım Mayara ve senin adın ne? Müşteri cevap verdi, benim adım Keyuri ve Mayara, hayatlarınıza karışmak istemeden, ama ne zamandır birliktesiniz? Kız diyor ki, bir yıl oldu ve biz çok mutluyuz ve o inanılmaz bir adam, bir kadına nasıl davranılacağını biliyor. Çünkü benim gibi bir kadına sahip olmak çok pahalı ve bunu biliyor ve gerçekten ne kadar borcun var sen. Mayara, çok iyisin, önemli değil, senin için bir hediye diyor ve Keyuri, çok teşekkür ederim. Emin misin? Mayara onaylar ve kız tekrar teşekkür eder ve ayrılırlar. Anne baba bizi sevmiyor mu? Mayara der ki, aşkım babam meşgul olmalı deme, o sadece bir arkadaşıyla ve bu suları satmama yardım etmeye geliyor. Böylece sana bir hediye alalım ve ikisi bağırır, suya bak, sadece bir virgül elli için. Rodrigo geri gelir ve şöyle der, sen kim oluyorsun da benim hayatımda sorular soruyorsun? Mayara cevap verdi, benimle konuşma şekline bak, benimle evli misin ve başka bir kadınla mı takılıyorsunuz? Diyor ki, Tanrı Mayara aşkına, seninle sadece kağıt üzerinde evliyim, çünkü seni uzun zaman önce sevmekten vazgeçtim, nasıl giyindiğine bak, tamamen kirli ve yırtık pırtık ve bu herhangi bir şey yapmaz. Erkek ondan hoşlanır, sen çekmezsin ve o der ki, Rodrigo kes şunu, görünüşün her şey olmadığını biliyorsun, seni seviyorum. Rodrigo, Mayara, Tanrı aşkına bunu bilmek istemiyorum ve bu tamamen alakasız. Bak, etrafta dolaşıp insanlara benim karım olduğunu söylemeni istemiyorum. Hayır ve senin kadar saklayabilir benim için daha iyi ve bugün kazandığın para nerede, peki o para nerede? Diyor ki, Rodrigo ile yetinme. Ve şöyle der, buradaki para miktarına bak Mayara ve bu artık benim ve Rodrigo, lütfen bunu bana yapma, bana ve Isadora'ya yiyecek almak için sahip olduğum tek para bu ve diyor ki, bak, bir şey bilmek ister misin? Bana bu suyu ödünç ver ve bak bu suyla ne yapacağım, sana yeni deneyi göstereyim ve bu para benim, hoşça kal pis şey. Mayara bunu ona neden yaptığını merak eder ve kızı anneme senin için her şeyin yolunda mı diye sorar.
Ben iyiyim, baban biraz stresli olmalı ama bugünlük bu kadar, hadi eve gidelim. Bak aşkım, umarım beğenirsin, sana büyük bir sevgiyle yaptım ve kızın diyor ki, çok teşekkür ederim anne. Bu çok güzel. Mayara, beğendiğine sevindim, sus, baban geldi der. Rodrigo sarhoş içeri girer ve şöyle der, bu evde bana saygı duymak zorundasın, beni dinliyor musun? Bana bakıyorsun, neden rahatsız mısın cevap verdi, bu hiçbir şey aşk değil, çünkü eve geç geldin, hepsi bu ve diyor ki, bana saygı duyuyorsun, beni duyuyor musun? Ve senin olan her şey benim, çünkü biz bir aileyiz ve para nerede? O cevap verdi, parayı satmak için daha fazla su almak için kullandım ve o dedi ki, bu parayı al işe yaramaz ve daha çok çalışmalısın, beni duyuyor musun? Ve bak ben bu evden çıkıyorum, seni işe yaramaz şey, buraya daha fazla para yatırmak için daha çok çalışmalısın ve ben gidiyorum ve bak, şimdi yepyeni bir karımla birlikteyim ve şimdi sahip olacağım gerçekten mutlu bir hayat ve Mayara diyor ki, Rodrigo bekle. Kız kalkıp der ki, baba lütfen gitme. Ve der ki, git buradan balgamlısın ve git annenin yanında kal, çünkü sen aynı türdensin ve Mayara, böyle kalma aşkım, baban sarhoş ve o normal değil diyor. Keyuri, merhaba aşkım, sen buradasın. Seyahat edeceğiz. Bir şey bile toplamadım, valizimi toplayacağım ve dedi ki, hayır aşkım, seyahat etmeyeceğiz, tamam, şimdi sonsuza dek mutlu yaşayalım diye buradayım, geldim sonsuza dek senin evinde yaşamak ve diyor ki, nasıl yani? Birlikte yaşamak. Diyor ki, bu benim aşkım. Eşleştiğimizi ve birkaç planımız olduğunu söylemedin ve ben de senin yanına taşınmaya karar verdim ve kendimi evle tanıştıralım. Rodrigo diyor ki, aşkım. Çok geç geldi, karnım acıktı, bize yiyecek bir şey yapmayacaksın değil mi? Cevap verdi, ben de açım, o zaman bir restorana gidelim mi? Diyor ki, daha fazla sevgi sana para verdim ve sana bir şeyler alman için bir kart bıraktım ve ne oluyor? Aşk iyi hatırladın, bana para verdin ve yine de kartını verdin, ama bak alışverişe gittim, tırnaklarımı yaptırdım, yiyecek aldım ve buna ihtiyacım var. Daha fazla para arıyorum, çünkü sen bu konudan bahsediyorsun ve o diyor ki, seni anlamıyorum, sana parayı vereyim ki eve yiyecek al, sen de oraya gidip bir şeyler al ve alışveriş merkezinde ve önemsiz şeylerde, bunun bir sorumluluk eksikliği olmadığına inanmıyorum ve diyor ki, iyi ki bu konuyu açtın, kira, su ve elektrik faturaları dahil, gidecek olan sensin. Ödeme ve laf açılmışken, şimdi hayatımı tamam yapacağım, oradan başka bir şeye bak ya da öyle görünmek istiyorsun. Derin bir nefes alır ve ayağa kalkar ve der ki, hayatını orada yaşa.
Rodrigo, aşk, aşk, uyan der ve o da, nedir bu, Rodrigo? Uyumama izin verin ve oradaki bluzum nerede, onu ütülemediniz, hiçbir şey yapmadınız ve Rodrigo'ya gidin, orada olması gerektiğini söylüyor ve diyor ki, Lady'm. Mayara ile çok farklıydı. Rodrigo, oğlum, Keyuri, burada neler oluyor? Bana açıklayabilir misin? Diyor ki, sakin ol, sakin ol, neden şikayet ediyor? Bırakın hayatımın tadını çıkarayım, anımın tadını çıkarayım, beni rahat bırakın ve der ki, ben böyle bir şeye anlam veremiyorum, size çok değer veriyorum, sizin için her şeyi yaparım, bütün paramı buraya harcadım. Bu ev, bana neden böyle bir şey yaptığını anlamıyorum ve diyor ki, bak, Rodrigo ne yaptığını biliyor, kiminle istersem, kiminle karşılaşırsam onunla kalacağım ve sen bunun kötü olduğunu düşünüyorsan, eşyalarını alıp gidiyorsun ve hatta benim çatım altında yaşadığın için, değil mi, aşağıdakileri yap git, hoşça kal. Kız diyor ki, iyi günler. Biraz su istiyorum ve Mayara sadece bir tane istiyor tatlım. İşte oh ve teşekkür ederim, Tanrı ile git. Rodrigo diyor ki, seninle konuşabilir miyim? Mayara görmezden gelir ve diğer çocuğa suyu verir ve Rodrigo seninle konuşmam gerekiyor, der ve ne istersin Rodrigo, der. Yapman gereken her şeyi yaptın ve artık seninle hiçbir şey yapmak istemiyorum ve o şöyle diyor, yaptığım her şey için senden af dilemek için seninle bir fotoğraf çektirmek istedim. Her zaman hayatımın kadını olmuştur Mayara ve o cevap verdi. Rodrigo, beni terk ettiğin gün daha mutluydum. Hem ben hem de Isadora ve sonra gidebilirsin, daha fazla kalmana gerek yok ve o diyor ki, daha fazlası ve ailemiz ve Isadora, o nasıl olacak ve Mayara cevap verdi. Bunu gittiğin gün düşünmeliydin. Isadora benim kızım ve ben ona bakabilirim ve sen gidebilirsin, satışlarıma devam etmem gerekiyor ve sen beni rahatsız ediyorsun ve o der ki, bak Mayara, yanıldığımı biliyorum ama artık hayatını mahvetmek istemiyorum ve sadece sana ve Isadora'ya iyi dileklerimi sunmak istiyorum ve bana ihtiyacın olduğunda bana güvenebilirsin, hoşça kal. Isadora diyor ki, anne ve baba, şimdi ne olacak? Mayara cevap verdi, aşkım, bundan sonra sadece sen ve ben varız.